Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 9. sınıflar Adab-ı Muaşeret Dersi 2. dönem 1. yazılı açık uçlu soru örnekleriyle yeniden karşınızdayım. Birinci sorumuzda trafikte adab-ı muaşerete uymanın trafik kültürü açısından önemini kısaca açıklayınızdaki ilk sorumuza hemen başlayalım. Trafikte güvenliğin sağlanması, kurallara uyan bireyler arasında huzurun korunması ve kazaların önlenmesi açısından önemlidir. Trafik kültürü, son cümlemizi yazalım arkadaşlar. Trafik kültürü herkesin birbirine saygı göstermesiyle gelişir. Evet, kısaca bu sorumuzun cevabını bu şekilde verebiliriz arkadaşlar. Geçiyorum diğer sorumuza. İslam'da komşuluğun önemini değerlendiriniz ve komşulukla ilgili bir tane hadis yazınız. Evet, İslam dini biliyorsunuz ki komşuluğa çok önem vermiş arkadaşlar. Onun için bunu da birkaç cümleyle açıklayalım. İslam dininde komşuluğa büyük önem verilir ve komşular arasında sevgi, saygı, paylaşım ve yardımseverliğin ne kadar önemli olduğu da vurgulanır diyelim. Evet, sorunun ikinci kısmını unutmuyoruz. Bir tane de hadis yazınız. Yine ünitelerde bununla ilgili bol bol hadisleri gördük arkadaşlar. Bir tanesini hemen yazalım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem komşusu açken tok yatan bizden değildir demiştir de şöyle aşağıya ekleyelim arkadaşlar. Evet, bu hadisi duymuşsunuzdur. Komşusu tok açken tok yatan bizden değildir şeklinde komşuluğun önemini, komşuluğun hakkını da yine hadislerle bizlere belirtmiş, iletmiş arkadaşlar. Borçlanma durumunda tarafların sergilemesi beklenen tutum ve davranışlara örnek veriniz şeklinde bir diğer sorumuz var. Bunda da borçlanma durumunda tarafların, hemen başlayalım arkadaşlar. Tarafların dürüst, açık ve net olması gerekir. Borç miktarı ve ödeme süresi yazılı olarak belirlenmeli. Borç veren sabırlı ve anlayışlı olmalı. Borçlu ise söz verdiği tarihte borcunu ödemelidir. Arkadaşlar böylelikle her iki tarafta da bir sıkıntı çıkmadan alacak ve verecekler arasındaki mesele hallolmuş olur ve herhangi bir sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Dinimizin de istediği zaten bu. Dördüncü sorudayız. Asker uğurlaması ve düğünlerde dikkat edilmesi gereken davranışlara iki tane örnek veriniz. Evet, özellikle Türk toplumunda böyle adet, gelenek, görenekler var. Ama dikkat etmeliyiz nelere? Birincisi, aşırıya kaçmadan Çevreyi rahatsız etmeden kutlama yapılmalıdır. Evet arkadaşlar, önemli olan çevre rahatsız edilmeyecek. Tabii ki kutlama olacak ama başkasını rahatsız etmeden. Bir diğeri de trafik kurallarına uyulmalı. Kamuya açık alanlarda gürültü kirliliğinden kaçınılmalıdır. Yani sonuçta yine gürültü yaparak etrafı, çevreyi rahatsız etmeyeceğiz arkadaşlar. Sessizce istediğiniz kutlamayı yapabilirsiniz. Bir başkasını rahatsız etmeden. Bu sayfadaki son sorumuz. İstişarenin bireysel ve toplumsal faydalarından birer tane yazınız şeklinde var. Evet, istişare biliyorsunuz ki bir konu hakkında fikir sahibi olmak, başkalarına danışmak demek. Bunun hem bireye hem de topluma faydası var. Bakalım bunlar neymiş? İstişare bireylerin, bu çok önemli arkadaşlar. İlk önce bireysel öneminden bahsediyoruz. Bireylerin daha doğru ve bilinçli, kararlar almasını sağlar. Farklı, devam ediyoruz. Yine bireye farklı bakış açıları kazandırır. Bir de toplumsal faydasından bahsedelim arkadaşlar. Bu da toplumsal olarak hemen devam edelim. Toplumsal olarak ortak akıl devreye girer. Toplumdaki dayanışma ve güven artar.
Sorunlar daha adil ve çözüm odaklı bir şekilde ele alınır. Evet, hem bireye hem de topluma sağladığı faydalardan birer ikişer cümleyle bahsetmeye çalıştık arkadaşlar. İstişarenin önemi olarak geçiyoruz diğer sayfa ve sorumuza. Sofra dışında yemek yerken dikkat edilmesi gereken davranışlara örnekler veriniz. Evet, sofra dışında, evet, başkalarını rahatsız etmeyeceğiz arkadaşlar. Yine ne olursa olsun. Başkalarını rahatsız etmemek için hemen cümleye dökelim. Başkalarını rahatsız etmemek için sessiz yemek yemeye, dikkatli ve, bu çok önemli arkadaşlar, kibar olunmaya, elleri temiz tutmaya, yemek yedikten sonra çevreyi temiz bırakmaya dikkat edilmelidir. Evet, o alanı bir başkası da kullanacak. Daha sonra yine siz kullanacaksınız. Haliyle temiz bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir başkası da faydalansın, bizim için kötü sözler söylemesin diye. Dini bayramlarda yapılan örf ve adetlere örnekler veriniz şeklinde bir diğer sorun var. Arkadaşlar, dini bayramlarda biliyorsunuz ki biz neler yaparız? Aile büyükleri ziyaret edilir. Hemen yazalım. Aile büyükleri ziyaret edilir. Bayramlaşma yapılır. Ve tatlılar ikram edilir.
Bunun haricinde yine bayram namazı sonrasında bu da önemli arkadaşlar. Mezarlık ziyareti yapılır. Ve yardıma muhtaçlara yardım edilir. Yine bunun haricinde son olarak yine böylece toplumsal birlik sağlanmış olur arkadaşlar. Bunu da örf ve adetlere örnekler verdik ama amacı var değil mi? Haliyle bunu da yazalım. Böylece bu ekstra puan getirir arkadaşlar, size muhakkak yazın. Toplumsal birlik sağlanmış olur. Evet, 7. soruyu da birkaç cümleyle bu şekilde açıklamaya çalıştık arkadaşlar. 8. soruda spor müsabakalarında seyirciler tarafından sergilenmesi beklenen davranışlara iki tane örnek veriniz. Evet, geçenlerde derbi maçı oldu. Gayet de güzel bir maç oldu biliyorsunuz. Dolayısıyla taraftarlar da hiç taşkınlık yapmadılar. Yani öyle denilebilir. Haliyle seyircilerden yapması gereken neler var arkadaşlar? Birincisi, takımlarını desteklerken fair play ruhuna uygun davranmalı. Fair play ruhuna uygun davranmalı. Rakip takıma ve taraftarlarına saygılı olunmalıdır veya saygılı olmalıdır diyelim. Evet, taraflardan en çok beklenen budur. Bir diğerinde de en önemlisi belki de küfürlü tezahüratlardan kaçınılmalı arkadaşlar. Küfürlü tezahüratlardan kaçınılmalı ve sahaya müdahale edilmemelidir.
Evet, bunlar hepsi bir arada taraftarın dikkat etmesi gereken şeyler diyelim ki ağız tadında bir maç olsun arkadaşlar. Bu arada bütün takımlara da başarılar dileyelim. Hangi takımı tutuyorsanız eğer. Bir diğer sorumuz 9. sorudayız arkadaşlar. Satarken, satın alırken, alacağını talep ederken hoşgörülü davranıp kolaylık gösteren kimseye Allah rahmetiyle muamele eylesin. Buhari'nin 16 sayılı hadisinde böyle söylenir. Verilen hadisi şerif alışveriş ile ilgili ilkelerden hangisiyle ilişkilidir? Tabii ki alışverişte karşılıklı rızaya özen gösterme ile ilgilidir arkadaşlar. Alışverişte karşılıklı rızaya özen gösterme ile ilgilidir. Bakın burada hoşgörü, satın alırken de satarken de hoşgörülü olmak ne demek? Karşılıklı rıza göstermek demek. Karşılıklı rızaya özen göstermek demek arkadaşlar. 10. sorudayız. Yukarıda verilen iki ayette neyin önemi vurgulanmaktadır şeklinde bir diğer sorumuz var. Burada da arkadaşlar hemen bakalım. Onların işleri aralarındaki danışma ile yürür. Bakın aralarındaki danışma ne demek? İstişare. Eğer bilmiyorsanız ilim sahiplerine sorun. Bakın gidin ilim sahiplerine, hocalara sorun şeklinde sureler var. Bu iki ayette arkadaşlar neyden bahsediyor, ne vurgulanıyor? Tabii ki demin de bahsettik. İstişare, istişarenin önemi vurgulanmaktadır diyelim. Evet, önemli olan yine burada istişare. Danışma ve ilim sahiplerine sormak demek, bir başkasından akıl almak, onun aklına danışmak demek. Bu da istişareyi bizlere hatırlatıyor arkadaşlar. Geçiyoruz son sayfa ve son sorulara artık. Oyun ve spor etkinliklerinde fair play kavramlarından 4 tanesini yazınız şeklinde bir diğer soru. Arkadaşlar en önemlisi sportmenlik. Bu önemli. Demin taraftarların yapması gerekenlerden bahsettik. Bir diğeri rakibe saygı. Taraftarlarına da saygı aynı zamanda. Bir diğeri dürüst oyun. Ve dördüncüsü de kurallara uyma diyelim.
Komşuluğun önemiyle ilgili iki tane atasözü yazın şeklinde var. Evet, bir sürü atasözü bu konuyla ilgili zaten üniteler içerisinde bahsetmiştik. Aklımıza gelen iki tanesini yazalım. Birincisi arkadaşlar, komşu komşunun külüne muhtaçtır. Hemen aklımıza gelen bu. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Bir diğeri, hayır dile komşuna, hayır gele başına. Bunu belki ilk defa duyanlar vardır. Bunu da yazalım. Hayır dile komşuna, hayır gele başına. Evet, niyetin iyi olursa o iyi niyetler seni bulacaktır. Bunun haricinde yine komşunla münakaşa etme, misafir gider komşu kalır atasözü var. Yine komşuluk hakkı Allah hakkıdır şeklinde bir başka komşulukla ilgili atasözü aklımıza gelenler arkadaşlar, istediğinizi yazabilirsiniz öğretmenleriniz sorarsa. Cenazelerde uyulması gereken görgü kurallarından iki tanesini yazınız şeklinde bir diğer sorumuz var. Cenazeler hepimizin başına geliyor. Bu görgü kurallarından en önemlisi başsağlığı dilemektir arkadaşlar. Bir diğeri maddi ve manevi destek olmak. O anda belki durumu müsait değil, belki fakir bir durumu var. Eğer sizin durumunuz müsaitse arkadaşlar, komşu olarak maddi ve manevi destek olmak. Yine bunların haricinde cenaze sahibinin acılarını paylaşmak diyebilirsiniz. Abartılı giyinmemek diyebilirsiniz. Bunların hepsi cenazede uyulması gereken görgü kuralları. Arkadaşlar düğüne gider gibi cenazeye gidilmemeli. Süslenmeler, püslenmeler, parfümler, siyah gözlükler falan biliyorsunuz bunlar dinimizce uygun değil. Yemek adabı ile ilgili iki tane örnek yazınız. Evet, yemek adabı biliyorsunuz ki yemekten önce ve yemekten sonra ellerimizi yıkamalıyız arkadaşlar. Yemekten önce ve yemekten sonra eller yıkanmalıdır. Bir diğeri, bir şey yemeden ve içmeden önce Bismillahirrahmanirrahim demeliyiz arkadaşlar. Yani yemekten önce Bismillahirrahmanirrahim denilmelidir diyelim. Yine bunların haricinde bir şey yerken ve içerken sağ elimizi kullanmalıyız. Bir şey yedikten ve içtikten sonra elhamdülillah demeliyiz. Yemeğe büyüklerin başlamasını beklemeliyiz gibi ufak tefek belki ama bizim için önemli değil gibi görünüyor ama bunlar geleneklerimize göre, dinimize göre olması gereken şeyler arkadaşlar. Son sorumuzdayız. Misafirlikte ev sahibinin uyması gereken adaplardan iki tanesini yazınız. Evet, ev sahibinin, dikkat edin misafirin değil, ev sahibi giyim ve kuşamına dikkat etmeli arkadaşlar. Pijamayla veya şort veya ne bileyim ev haliyle misafir karşılanmamalı. Zaten misafirliğe gelen kişi de önceden haber vermiştir. Ona göre pijamayla misafir karşılanmaması gerekir diye düşünüyoruz. Bir diğeri, misafire güler yüz gösterip, hemen yazalım. Misafire güler yüz gösterip tatlı ve yumuşak bir sesle selamını almalıdır. Evet, iki maddeyi yazdık. Yine bunun haricinde misafiri bekletecek kadar uzun süre yanından ayrılmamalıdır. Yani mutfağa gidip 15 dakika sonra gelmemeli veya eline telefon alıp telefonla ilgilenmemeli gibi durumlar dikkat etmesi gerekiyor arkadaşlar ev sahibinin diyelim ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Görüldüğü gibi kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi kanalımıza davet ediyoruz. Abone olmayı bekliyoruz. Bizlere destek olmanızı istiyoruz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.